Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan hemen önce 3 tane takımımızda eş değişikliği yaptık arkadaşlar. Onları göstereceğim. Daha sonra yavru kaydırma yapacağımız yuvalarımız var. Özellikle şu 2 numarada yeni doğan yavrularımız var ki onları kaydırmamız lazım. Çünkü önceki kardeşleri bayağı büyüdüler. Altta kalıp ezilme ihtimalleri var. Kaydırmayı da nasıl yaptığımızı da göstereceğim sizlere. Biraz bilgi içerikli olacak. Biraz kuşların son durumlarından bahsetmiş olacağımız kısa bir videomuz olacak arkadaşlar. Bunların eş değişikliğini yaptım. Eşe atar atmaz bu arada bunlar çiftleştiler. Instagram'dan da çiftleşme videolarını görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan paylaşacağım. Üretimhanenin en sağlam dişisi sonunda çiftleşti arkadaşlar. Yaklaşık ne kadar diyeyim ben size. Ben askerden geldiğimden beri bununla uğraşıyorum arkadaşlar. Yani denemediğim erkek kalmadı. Anlaştığı bir erkek vardı. Mavi erkek. Bu kafestelerdi. Beraberlerdi. Yaklaşık bir hafta 10 gündür farklı kuşlarda eşlerdi. Birbirlerini özlemişler. Tekrardan eşe bir attım. Dişinin kafesini değiştirdim bu arada. Sunta yuvalıklı kafese koydum. Erkeğe de gene buraya kaydırdım arkadaşlar. Burada direkt çiftleştiler. Dediğim gibi çiftleşme videoları mevcut. Instagram adresimizden bakabilirsiniz. Bunlar oldular. Bunları gözlemleyeceğiz. Burada da güzel bir renk çalışması yapacağız. Normalde bu erkeğin zaten dişisi var. Beraber yumurtluyorlardı arkadaşlar. Erkeğimizin dişisi de 7 numaradaki dişi arkadaşlar. O dişiyle yumurtluyorlardı. Biz ne yaptık? Birazcık hani renk çalışalım dedik. Sarı yüz yavru alalım dedik. Burada iki tane sarı yüz mutasyon kuşumuz mevcut. Bunları yan yana attık. Erkek bayağı beğendi bu arada dişiyi. Şöyle yakından da göstereyim. Birbirlerine uyumları da gayet güzel arkadaşlar. Erkeğin renk geçişleri zaten çok çok iyi. Dişimiz keza gene aynı şekilde renkleri çok iyi. Bakalım bunlardan yavru alabilirsek bizim için sürpriz olur. Bayağı da güzel yavru verirler bu arada. Hep sarı yüz yavru gelir altlarından. Sarı yüz yavru veren çiftimiz çok çok az şu anda. Onlardan sarı yüz yavru gelirse bizim için dediğim gibi güzel olur. Bunlara cidden çok sevindim. Çünkü uzun zamandır bekliyorduk. Hani bir kere çiftleşti, inşallah devamı gelir. Çünkü devamı gelmezse yumurta da gelmez arkadaşlar. Hani bir kere çiftleşti, bitti artık. Daha çiftleşmesine gerek yok gibi bir durum yok. Sakın aldanmayın. Bunların düzenli olarak çiftleşmeleri lazım. Düzenli olarak çiftleşmeleri için ne yapmamız lazım arkadaşlar? Yumurtayı görene kadar düzenli olarak E vitaminini vermemiz lazım. Zaten mamalarını düzenli olarak veriyoruz. Ona aynı şekilde devam edeceğiz. Onun haricinde çok fazla rahatsız etmeyeceğiz arkadaşlar bu dönemde. Rahatsız edersek hayvanın ilgi odağını değiştiririz, dikkatini dağıtırız ve çiftleşmez arkadaşlar. Bu gibi sıkıntıları yaşamaması açısından biz çok fazla aşırı neşir olmayacağız. Ne yapacağız? Vitaminini vereceğiz, mamasını vereceğiz, yemini vereceğiz. Başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi kaydırma yapacağımız yuva neresi? Onun haricinde diğer yavrulardan da birkaç bahsedeceğim sizlere. Bir numaralı çiftimiz çiftleştiler. Tekrardan yumurta yapacakları için şu anda bulunan yuvadaki yavrularını beslemiyorlar. Böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Düzenli olarak hem ben besliyorum hem ortağım besliyor. Hatta biraz önce ortağım besledi yavruları. Onları da göstereceğim sizlere. Şöyle de gösterelim.
İki tane yavru kaydırma. Kendi yavruları değil. Onlar rainbow'larımızın yavrusu. Antalya'ya göndermiştik biz anne babalarını. Bunları da kaydırmak durumunda kaldık farklı yuvaya. Diğer yavrularımız kendi yavruları ama bakın 3 tane yeşil aldı. Bir tane de mavi yavru verdiler. Biraz önce besledi ortağım bunları ama dediğim gibi şu anda anne baba maalesef yavrularını beslemiyor. Baba normalde beslerdi ama baba da büyük ihtimalle birazcık şiddet görmüş dişiden, artık yavruları beslediği için mi veya başka bir şey olduğu için mi bilmiyorum. Kanatlarından özellikle bayağı bir oynama var. Yaklaşık bir hafta önceki videoya veya 4-5 gün önceki videoya bakarsanız kanatlarında herhangi bir problem olmadığını göreceksiniz. Büyük ihtimalle dişi tekrardan çiftleşmek istediği için erkeğe böyle bir baskı uygulamış olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şunlara da ara ara bakıyorum. Çiftleştiklerini tekrardan yakalarsam sizlere de göstereceğim. 2 numaraya geldim. Kaydırma yapacağımız yuva burası arkadaşlar. Kesinlikle kaydırma yapmamız lazım. Neden? Bakın koca koca yavruları var arkadaşlar. Bir de şunlara baksanıza. Bu gene az bir şey ama bu da kendini kurtaramaz. Hele şuna bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğe bakın. Bu arada ben onu besliyorum sanıyor. Ama ben beslemiyorum. Annem besliyor seni. Bunu kesinlikle kaydırma yapmam lazım. Bunun burada yaşama ihtimali sıfır arkadaşlar. Hani yapmazsak en fazla 2 gün. 2 gün içinde ölüsünü alırız hayvanı yuvadan. Hani böyle durumları yaşanmaması açısından ne yapıyoruz? Bu yavrunun boyutlarında veya yumurtadan yeni çıkacak yavruların olduğu yuvalarda kaydırma yapabilirsiniz. Bakın dişimiz şu an dışarıda. Bu çiftimiz de çok güzel yavru bakıyor. Dişimiz şu an dışarıda, erkek yavruya yatıyor arkadaşlar bakın. Yatan erkek yavruya. Muhabbetlerde çok az rastlanan bir olay. Genelde bu sultanlarda oluyor arkadaşlar ama muhabbetlerde de yaşanabiliyor. Çok zor bir ihtimal olsa da böyle bizim de karşımıza geldi. Yavrusunu koruyacak bir tane de size bir hediye getirdim. Onu da beslersiniz umarım. Bakın o yavru beslenememiş bile. Küçük olan yavru. Çünkü gözükmüyor arkadaşlar. Büyük olan yavruların altında küçük yavrular maalesef ki gözükmüyor. Gözükmediği zaman da hem beslenemediği için hem de diğer büyük yavruların altında ezildiği için ölüp gidiyor. O diğer yavruyu da alacağım. Onun haricinde bir tane daha var diye hatırlıyorum ama çok da net hatırlamıyorum. Birazcık kontrol etmem lazım. Kızım lan seni yerim seni. Şunun güzelliğe baksanıza arkadaşlar. Kursağın dolu, daha mama istiyorsun ya. Seni kesin alacağım. Seni %100 almam lazım. Şuna baksanıza arkadaşlar. Daha dolu yumurtalar da var bu arada. Bakın bunu beslemişler. Ama yaşama ihtimali çok çok az. Hemen alıp ne yapıyoruz? Kaydırıyoruz. Başka hangi yuvada var yavrumuz? Oraya da kaydırma yapabiliriz ama şu an düşünmüyorum. 24 numaralı yuvamızda yavrularımız var. Bakın erkek şurada dişiyle zorla çiftleşmeye çalışıyor. Daha doğrusu baskınlık kurmaya çalışıyor diyeyim ben size. Onlar da baskınlığı rahat bir şekilde kurar. Erkek çünkü ciddi anlamda sözünü geçiren bir erkek. Dişi bir zamandan sonra pes edecektir arkadaşlar. Ve erkek gelip geri yatmış arkadaşlar. Şunun güzelliğe baksanıza.
Tamam, bunlar küçükler kalsın. O diğer yavruyu da alıp buraya kaydıracağız şimdi. 3 tane orada oldu. 3 tane de burada olsun. Eşitlik bozulmasın arkadaşlar. Şunları birazcık izleyelim. Çiftleşme her an gelebilir. Çünkü erkek ciddi manada dişiyi çok beğendi. Ama dişinin ilgisini büyük ihtimalle şu aşağıdaki yeşil erkek çekiyor olabilir. Ben mutasyon kuş istiyorum arkadaşlar. Sarı renk, sarı yüz mutasyon bir yavru almam lazım. Uzun zamandır almıyorum. Geçen sezon almıştık en son. Bu sezon aldığımızı çok fazla hatırlamıyorum. O yüzden bunlar yan yana kalacaklar. Eğer burada çiftleşmezlerse alıp ne yapacağız? Dolap kafese yerleştireceğiz ama dişi burada yuvaya alışırsa erkek onu her türlü çiftleşmeye ikna eder. Problem yaşattırmaz. Bunlar da hamileler. Dediğim gibi bunların yumurtayı hatta direkt kaydırabilirim. Dişiyi de dinlendirebilirim arkadaşlar. Çünkü daha altında yavrular var. Yumurtaya yatmak çok saçma bir olay. Fazla kızgınlıktan oluyor. E vitamini bu arada onlara ben vermedim. E vitamini çiftleşmeyen kuşlara veriyoruz. Çiftleşenlere vermiyoruz biz arkadaşlar. <laughs> Şunun cüsseye bir baksanıza ya. Bir maşallahınızı alırım. Bunlar da gayet güzel yavru yumurta bakıyorlar. Bunun burada yaşama ihtimali var mı? Var. Ama biz ne yapacağız? Biz bu yavrumuzu da alacağız arkadaşlar. Ne kadar alana kadar? Yaklaşık bir 4 gün. 5 gün maksimum. 5 gün geçene kadar bu takımın altına bırakacağız. Bu takımın altında ne olacak? Bu takımın altında ezilme ihtimali ortadan kalkacak. 5 gün sonra zaten kendini kurtarabilecek duruma geldiği zaman arkadaşlar bunu tekrardan kendi anne babasının altına kaydırabiliriz. Yavrumuzu nasıl kaybetmeyeceğiz? 3 tane küçük yavru var değil mi? Bakın en baştaki en büyük yavru. Bu ortanca, bu da en küçük. Biz ortanca yavruyu koyduk. Demek ki ortanca yavruyu tekrardan alacağız arkadaşlar. Sıralama böyle olacak. <laughs> Erkek bayağı bir zorladı bu arada dişiyi. Umarım çiftleşirler yani bu kadar inada artık dişinin bir şeyleri kabul etmesi lazım. Erkek bayağı bir hırpaladı dişiyi. Yani kavga mahiyetli değil de inadını kırmaya çalışıyor daha doğrusu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama dişi de yani kafese alışık değil, ortama alışık değil. Bu bizim Ankara'dan aldığımız dişilerden arkadaşlar, daha yeni geldi diyebilirim. O yüzden hayvan ortama henüz alışamadı açıkçası. Alıştıktan sonra yumurtlayacaktır, bir problemi kalmayacaktır. Bunun kardeşi mi artık bilmiyorum. Aynısının kopyası. Burada yeşil üst vasıf şov erkeğimizle eşledik. Bunlar anlaştılar. Bunlar büyük ihtimalle de çiftleştiler diye de düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü dişimiz günün çoğunu yuvada vakit geçiriyor vaktinin. Bakın yeşil dişimiz de çiftleşti, direkt yuvaya girdi. Çok çok güzel oldu arkadaşlar. Bunlar eş tuttu. Bunlar şu anda belli değil. Onlar da eş değişikliği yapabiliriz. Yapacağımız değişiklikte ne biliyor musunuz? Alttaki mavi erkeği üstteki mavi dişi atıp üstteki mavi erkeği aşağıdaki mavi dişi atmak olacak arkadaşlar. Bunlar zaten anlaşıyorlar, yumurtluyorlar. Bunlar da eş tutarlar diye düşünüyorum. Tutmazlarsa da o mavi dişimizi biz buradaki diğer yeşil erkeğimizle eş denemesi yapabiliriz.
Şu anda başka da gösterebileceğim bir şey yok herhalde arkadaşlar. O yavruları da bu arada ara ara kontrol etmemiz lazım. Hani besliyorlar mı, beslemiyorlar mı veya yavruya herhangi bir şiddet uygulamışlar mı, uygulamamışlar mı? Bunu kontrol etmemiz lazım. Onun sonucunda zarar vermiyorlarsa o çiftimizin altına yavrular kalabilir. Onların huylarını, karakterlerini bilmiyorum. Biz de ilk defa kuluçka geçiyorlar ama benim gözlemlediğim kadarıyla erkek bile yavruların üstüne yatıyorsa kaydırma yapacağımız yavrulara her türlü bakacaktır. Çünkü onlar da daha yumurtadan yeni çıkmış yavrular. Kendi yavrusu sanıp benimseyecektir arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olacağını da açıkçası düşünmüyorum. Zaten bir sıkıntı olursa veya herhangi bir gelişme olursa bir sonraki videomuzdan takip ederek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden ufak bir ricam var. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kuşlarımızın, sahiplendirilecek kuşlarımızın veya normal kuşlarımızın videolarını, görsellerini merak ediyorsanız Instagram hesabımızdan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan düzenli olarak gönderi paylaşıyoruz ve sorularınıza da oradan cevap sağlıyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.